يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul hamisu vel hamsune min suretil Maide. Bugün Nesefî tefsirinin Maide suresinin elli beşinci dersini yüz on birinci ayetinden itibaren okuyoruz. Ve iz evhaytu ilel havariyyine en aminu bi ve bi rasuli. Kalu amennâ ve şhed bi ennena muslimun. Ve iz evhayna, biz vahyettik. Direktmen Nesefi'den devam ediyoruz. Ve iz evhayna elhemtu. Ve iz evhaytu elhemtu. Vahyi, ihayı ilhamla tefsir etti. Niye? Çünkü vahiy peygamberlere mahsustur. Hazreti İsa'nın havarileri peygamber olmadıklarından dolayı onlara vahiy yapılmaz. Buradaki vahiyden murad nedir? İlhamdır. Ve izâ evhaynâ ilên nahli en ittehizî minel cibâli buyûten gibi. İlel havariyyîne. Biz Hazreti İsa'nın havarilerine ilham ettik. Havari ne demek? El-huvvasi. El-havasi. Sad şedelidir, cemedir. Hazreti İsa'nın havaslarına ilham ettik. Yani has. Evil esfiyai veya esfiyalarına vahyettik. Havariyin havas manasına da gelir, esfiya manasına da gelir. Havas demek Hazreti İsa'nın özel adamları. Esfiya demek Hazreti İsa'nın safi, halis, içi dişi aynı, özel kendisine iman eden yakın insanları demek. Hazreti, Hazreti İsa'nın havarileri demek, havası veya esfiyaları demek. Biz onlara vahyettik. İlel havariyyine'deki eliflam, el havasi evl esfiyai'deki eliflam, mudafu ileyhi ivet nedir? İsa'dır. Ve izevhayna ila ila havariyyi İsa. İla havariyyi İsa. İsa'nın havarilerine ne ettik? İlham ettik.
En aminu ey aminu işaret etti ki ene nedir? Tefsiriyedir. Peki en tefsiriye için gelmesi, ey manasına gelmesinin şartı kavulun lefsi değil de harfleri değil de manasının geçmesi lazım. Burada o şart var mı? Evet. Buradaki vahiy kavulun manasıdır. En aminu ey aminu bi, bana iman edin ve bir Resulü, benim Resulüm olan İsa'ya iman edin. Tabi demin elfam dafule ivet, elfam cins de alabiliriz. Kalu amenna, biz iman ettik ya Rabbena. Veşhed bi ennena muslimun. Sen şahit ol ki biz neyiz? Müslümanız. Ey işhed bi ennena muhlisun. Muslimuneden murad muhlisunedir. Min esleme veçhu veçhehu yani ahlesehu. Esleme veçhu veçhehu'dan muştaktır. Ondan me'huzdur. Veçhini ne etti? İhlas etti. Halis kıldı. Yani buradaki muslimune, muhlisune manasındadır. Niye öyle tefsir ediyoruz? Çünkü bütün hak ümmetlere muslimun denilmesi, dinlerine İslam denilmesi o ihlas, muhlis manasındaki İslam, Müslim kullanılır. Yoksa urfen muslimun bu ümmete has bir nedir? İsimdir. Yani geçmiş ümmetlere muslimun denilmeleri muhlisun manasındaki muslimun onlara itlak edilir. Lakab, isim bu ümmete olma yönüyle o bu ümmete nedir? Hastır. Yani örfen muslimun bizlere deniliyor. Geçmiş ümmetlere muhlisun manasındaki muslimun denilebilir. Ve izâ uhaytu elhemtu ilel havariyyine ilel havariyyine el havasi evil esfiyai en aminu ey aminu bi ve bi rasuli. Bi öne aldı. Çünkü Allah'a iman etmek daha önce gelir, önceliklidir. Bi ve bi rasuli. Bana ve benim Resulüme, bana iman etmek gerekli olduğu gibi benim Resulüme de iman edilmesi gerekiyor. Kalu amennâ, yani amennâ bike ve bi rasulike, orada mütealliki mahzuf. Veşhed bi ennena muslimun, bunu hallarıyla dediler.
Pozisyonlarıyla bunu dediler. Veyahut da dilleriyle de demiş olabilir. Ey işhed bi ennena muhlisun. Min esleme vechehu, yani muslimunenin muhlisununa tefsiri uygun olduğuna işaret etmek için min esleme vechehu. Yani buradaki muslimun esleme vechehu, ahlese vechehu manasına olan eslemeden muştaktır, ismul faaldir. Ve izâ uhaytu elhemtu ilel havariyyine el havâsi ev'l esfiyâi en âminû ey âminû bi ve bi rasûli قَالُوا آمَنَّا وَشَهْدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ ey işhed bi ennena muhlisun muhlisune min esleme vechehu. yüz on ikinci ayete geçiyoruz. İz kâlel havâriyyûne ya İsa ibne Meryem hel yestati'u rabbuke en yunezzile aleyna maideten mines semâi kâlettekullâhe in kuntum mu'minin. Yani imanınız ittikanızı gerektiriyor. İmanınız ittikanızın müstelzimidir. Direktmen Nesefi'ye devam ediyoruz. İzkâlel havâriyyûne ey uzkurû izkâlel havâriyyûne İşaret etti ki buradaki iz mahzuf bir uzkurunun mef'ulu bihisidir. Ya İsa ibne Meryem'e, Ya İsa ibne İsa munadadır. Munada müfred-i müzekker olunca, alem olunca, kendisinden hemen sonra bir ibn gelirse iki alem arasına girerse, kesretü istimalından dolayı o mebni alem olan munada sıfatına tabi olarak mensup okunabilir. Ya Zeyd ibne Amr'in gibi. Merfu da okunabilir çünkü munada-i müfred-i marifedir. Burada İsa merfu veya mensup olması lefzi değil takdiridir. O da diyor İsa nesbun. Nesbun mesder mana ismul mef'ul. Yani İsa mensubun ala ittibai hareketi hareketel ibni. Kendisinin sıfatı olan İbnin harekesinin ittibai üzerine İsa mahalle mensuptur. Yani İsa mahalle mensup, İbnin hareketine mutabakat, muvafakat için. Tekrar mah- mahalle mensup, mahzuf bir fiile ne olur? Mef'ul olur. Buradaki nesbe İbninin nesbesinin muvafakati olan nesbedir. Yoksa mahzuf bir fiille veya yaya mef'ul olmasından dolayı olan nesbe değil. İsa nesbun ala ittibai hareketi hareketel ibni. Nahu ya Zeyd ibn Amr. Bak burada da munada-i müfred marifeden sonra bir ibn gelmiş, başka bir aleme idaf olmuş. O ibn mecbur munadan, munada-i müfred marifenin sıfatı mudaf olduğu için ibn mecbur mensup olur. Zeyd de ona, onun mutabaatı için mensup olabilir. Nasıl ya Zeyd ibn Amr'in ya Zeyd ibn Amr'in caiz ise ya İsa ibn Meryem'e İsa mahalle mebni ala dem de diyebiliriz. Mahalle mensup da diyebiliriz. Havariler dediler ya, ya İsa hel yestati'u rabbuke? Sen Rabbinin gücü yetiyor mu? Ya onlar bu kadar Allah'ın kudretinden cahil midiler? Sen Rabbinin gücü yetiyor mu? Bu kainata gücü yeten böyle bir sofraya gücü yetmez mi? Onun için hel yestati'u rabbuke gaye hel yef'alu. Senin Rabbin yapar mı? Senin Rabbin böyle bir sofrayı indirir mi? Zahiren sual istitaattendir. Hakikaten istitaattan murat fiilül istitaattır. Yani senin Rabbin böyle bir şey yapar mı? Hel yestati'u rabbuke hel yef'alu manasındadır. Ev hel yuti'uke rabbuke in se'eltehu. Senin Rabbinin gücü yeter, gaye sana it, Rabbinden öyle bir şey istersen sana itaat eder mi? Senin dediğini yapar mı? Ev hel yuti'uke rabbuke in se'eltehu. E peki yestati'u yuti'uke manasına gelebilir mi? Evet diyor. Festata'aku hel yestati'u rabbukedir. Ve eta'aku yuti'uke'nin madisidir. Bir manen ikisinin manası aynı. Benzeri hangi istecabe ve ecabe. İstecabe istahrecedir, ecabe ekremedir. Manaları aynı olduğu gibi yestati'u yuti'u'nun manaları da burada aynıdır. Hel testati'u rabbeke. Aliyun Alil Kisai tali okumuş, Rabbe'yi mensup okumuş. Ey hel testati'u suala rabbike. O zaman Rabb üzerine mudaf mukadder. Rabbinin sualına gücün yetiyor mu? Rabbinden böyle bir şey istemeye gücün var mı? Fehuzifel mudafu. Mudaf olan sual hasfe gitti. Vel mana hel, yani böyle Rabbına böyle bir şey sorabilir misin? Gücün yeter mi buna? Manası nedir? Hel tes'eluhu zalike min gayri sarifin yasrifuke an sualihi.
Hel tes'eluhu, Rabbinden sual eder misin? Zalike, bu zikredilen maideyi tenzilül maidedir. Min gayri sarifin yasrifuke an sualihi, Rabbinin sualından seni alakoyan bir sarı, sarıf mana olmadan böyle bir sual yapabilir misin? En yunezzile aleyna yunzile Mekkiyun, İbn-i Kesir'in Mekki, Basriyun, Ebu Amri Basri yunzile okumuşlar. Enzele'den yunzile okumuşlar. En yunezzile maideten mines semai. Semadan bir maideti indirsinler. Maide nedir? Hiyel huvanu, hivan, ikisi de caiz. Ama hivana maide denilir. İzâ kana aleyhi taamu. Onlar boş sofrayı istemediler. Üzerine taam olan sofrayı istediler. Demek hivan mutlak sofredir. Maide üzerine yemek yemeğin konulduğu sofredir. Bir fark daha var. Huvan deriden yere serilen bez olan sofredir. Maide tahta ayaklı olan tahtadan oluşan sofredir. Bazılar maide mulukların sofrası derler, ayaklı olan. Huvan deriden yapılmış asıl Arapların sofralarına denilir. Sofre de Acemlerin sofrasına denilir, bezden olan. Maide mulukların aynı zamanda tahtadandır. Hivan deriden olan Arapların, e, sofre Acemlerin bezden olan sofredir. Bu şekilde de fark yapanlar olur. Min madehu yemiduhu ba'a yebi'u iza a'tahu. Bak madehu a'tahu manasına gelir. O zaman burada da maide keenha temidu men tekaddeme ileyhi. Sofraya da maide denilir, sanki o da kendisine tekaddüm eden, kendisine yönlenene ne ediyor? Yemeğini veriyor. Böyle tesviri, hıyali bir i'tadır. Teşbihi bir i'tadır. Kâle tekullâhe. Hazreti İsa onlara cevaben dedi, Allah'tan korkun. Fi ihtirahil ayati ba'de zuhuril mucizati. Bu kadar mucizelerin zuhurundan sonra ayetleri talep etme konusunda, ayetlerin talebinin ilhahı konusunda Allah'tan korkun. İn kuntum mu'minine. Eğer siz müminseniz Allah'tan korkun.
Niye? İzil imanu yucibu takva. Çünkü iman takvayı gerektirir. Ha, eğer müminseniz Allah'tan korkun. Fi'l-u şart ceza-u şarta sebep. Fi'l-u şart mümin olmalarıdır. Ceza-u şart Allah'ın takvasıdır. Makablının mislidir. O zaman buradaki fi'l-u şart ceza-u şart yerinde mi? Evet. Çünkü iman ko fi'l-u şarttır. Yucibu takva ceza-u şarttır. İzkâlel havariyyûne ey uzkuru izkâlel havariyyûne. Havariyun havariyunun cem'idir. Ya İsa ibn Meryem'e İsa nesbun yani mensubun ala ittibai hareketi hareketel ibni. Kesetul istimaldan dolayı kendisinin sıfatı olan İbninin hareketinin mutabaatı için İsa mahalle mensup. Benzeri var mı? Evet. Nahu ya Zeyd ibn Amrin. Hel yestati'u rabbuke hel yef'alu. Ev hel yuti'uke rabbuke in se'eltehu. Ya yestati'u'dan murat fiildir. Yoksa Allah'ın gücü yeter, böyle bir soru havarilere yakışmaz. Veyahut da yestati orada sinte zayde yuti'u manasındadır. Olur mu? Evet. Festa'a ve ata'a bimanen kestecabe ve ecabe. Hel testati'u rabbeke aliyyun. Ey hel testati'u suala rabbike. Fehuzifel mudafu. Mudaf hasbe gitti, kosualdır. Vel mana hel tes'eluhu zalike min gayri sarifin yasrifuke an sualihi. Allah'ın sualından seni alıkoyacak bir mani engel olmaksızın Rabbinden böyle bir şey sorabilir misin? Böyle bir maideyi. En yunezzile aleyna yunzile. Mekkiyun ve Basriyun. Şimdi yunezzile daha iyi. Niye? Çünkü ha, yunezzile okuyanlar daha çoktur. Yunzile de okuyan var, yunezzile de okuyan var. Ebu Amr Basri, İbn Kesir Mekki. Yunzile okuyorlar, geri kalanlar yunezzile okuyorlar. Yunezzile mana itibariyle daha iyi çünkü teksiri ifade ediyor, bolluğu ifade ediyor. O gelen sofra yüzlerce, binlerce insan rivayetlere göre yemiş, bitmemiş. Giderdi, ihtiyaç anında bir daha gelirdi. Neydi üzerinde? Yedi ekmek, yedi bal, balık, sirke, meyve, birkaç meyve türü vardılar. Ama yerlerdi, yemezlerdi, bitmiyordu. Olduğu gibi kalkar giderdi.
Maideten mines semai hiyel huvanu iza kana aleyhi ta'amu min madehu yemiduhu iza a'tahu. Peki made a'ta manasına olan madeden maidet muştak olunca münasip mi acaba? Yani vermek var mıdır orada? Evet diyor. Teşbihi bir, hıyali bir vermek var. Ke enneha o maide temidu men tekaddeme ileyha. Sofranın üzerine yemek konulduğu zaman sanki o sofra takaddüm edene yemeğini üstündekini sanki ikram ediyor. Kâle tekullâhe fi ihtirahil âyâti ba'de zuhuril mucizati. İhtirah, ilhahli bir şekilde bir şeyi istemek. İn kuntum mu'minine. Ya bu mümin takvanın, imani takvanın şartını kılmak yerinde mi? İttakullâhe in kuntum mu'minine ceza şart yapmak yerinde mi? Evet. İzil imanu yucibu takva. Bitti. yüz on üçüncü ayete geçiyoruz. Kalu dediler cevaben, makul bir cevap veriyorlar. Nuridu en nekule minha teberrüken. Ya İsa, biz teberrük cihetiyle bu sufreden Rabbimizin tarafından müdahalemiz, sebebiyetimiz olmadan gelen sufreden teberrük amacıyla yemek istiyoruz. Ve tetmeinne kulubuna. Kalpleriniz, kalplerimiz ne olsun? Mutmain olsun. Ne demek ve tetmeinne kulubuna? Ve nezdade yakinen. Yakini artıralım. Tabi burada ve tetmeinne kulubuna ve nezdade yakinen, yani ve nezdade yakinen, yakin yönüyle, yakin cihetiyle ne yapalım? Ziyade olalım. Yani ne demek burada faalden makul? Yani ve yezdade yakinuna, yakinuna, bizim yakınımız artsın diye. Bunun benzeri ki kavli İbrahim aleyhisselam velakinne liyetmeinne kalbi. Allahu Zülcelal, sen inanmıyor musun ya İbrahim? Kâle bela velakin liyetmeinne kalbi. Onlar da diyorlar kalplerimizin mutmain olması için böyle bir sofra istiyoruz. Ve na'leme en kad sadaktena. Ta ki biz bilelim sen bize doğru söylemişsin. E zaten biliyorlardı. Bilmeselerdi havari olamazlardı. Ey na'leme sıdkeke ayanen kema alimnahu istidlalen. İstidlali olarak, delili olarak sıdkını bildiğimiz gibi ayanen gözümüzün önünde de senin sıdkını bilelim. Ve nekune aleyha mineşşahidin. Bir de bu maide üzerine biz şahitlerden olalım.
Neyi kime şehadet edelim? Bima ayenna. Onun şedeli ayene ayenna. Biz şahit olalım bima ayenna, gözlerimizle gördüğümüz şeye şahit olalım. Kimler için? Limen ba'dena, bizden sonra gelenlere şahit olalım. Onlara anlatalım, onlara şehadet edelim ve diyelim ki biz gözlerimizle semadan sofranın inip yediğimizi gördük. Kalu nuridu erade yuridu babındandır. En ne'kule minha teberrüken, teberrük cihetiyle, yoksa sade zevkimizden dolayı, keyfimizden dolayı gelsin yiyelim değil. Teberrük niyetiyle yiyelim. Bir de ve tetmeinne kulubuna, kalplerimiz mutmain olsun. Ve nezdade yakinen, yani yakinimizi artıralım. Ve nezdade yakinen temiz yapabiliriz. Fa'dan muhavvel. Veyahut da ve nezdade yakinen, biz yakinimizi artıralım. Zaten zadehu mutadi gelebilir. İkinci mananın takviyesidir. Ke kavli İbrahim aleyhisselam ve lakin liyetmeinne kalbi. Bakara iki yüz altmış üçüncü ayetinde geçmişti. Ve na'leme en kad sadaktana ey na'leme sıdkeke ayanen kema alimnahu istidlalen. İstidlali olarak senin sıdkını bildiğimiz gibi ayanen de bilelim. Ve nekune aleyha mineşşahidi mineşşahidi. Biz o sofra üzerine şahitlerden olalım. Yani ne demek? Şahidine bima ayenna limen ba'dena. Yani gördüklerimizle ilgili geleceklere şahit olalım. Onlara aktaralım, aktaralım ve onlara şehadet edelim. yüz on üçüncü ayet bitti. Ezan-ı Şerif okundu. yüz on dördüncü ayette duralım. Yarın da bir bakın. Olmasa yarın da yüz on altıya kadar bakın. Zaten sure bitmek üzere. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.